Ee, her, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynayacağız ama başlamadan önce size bir şey demek istiyorum. Ee, benim Roblox'um da var. Roblox'ta videosu çekebilirim ama ilk beş like gerekiyor. Bu tam bir kurgusaldır. Kendim yazdım. Ee, ve bu bir öğrenci geçiyor hayat üzerinde. Kötü içerik yoktur ama kötü içerik yoktur arkadaşlar. O zaman başlıyorum. Ay, akşam akşam susayasım tuttu ya. Of. Çok susadım. Abla. Efendim canım. Bana bir su verir misin ya? Tamam. Buyur. Hadi bakalım. Son bir saat daha uyuyup zaten okul var. Tamam abla. Görüşürüz. Of, ya okula yarın. Şimdi de hiç uykum gelmez ki benim. Nasıl uyuyacağım? Bunu mu taksam? Ama uykum yok işte. Uf, neyse bir şekilde uyuyacağız. Şunu takayım. Sabah olunca. Uf, çok uykum var. Uykum var. Ben bunu giyineceğim. Gidip bir lavaboya elimi yüzümü de yıkasam iyi olur. Saçımı da tarayayım. Erkencisin bakıyorum. Evet. Ne yapıyorsun canım benim? <laughs> Hoca gelmeden azıcık telefonuma bakacağım.
Ya burası özel okul gibi ya. Var ya, lisedeyim. Öyle güzel bir okul tutturmuşum ki. Ama kötü yanı benim... Yani kötü yanı sadece dört kişi burslu olarak girebiliyor. Ve o dört kişi de biziz. Daha fazla sınıf gibi olsa, daha çok sınıf gibi olsa çok daha iyi olur. Neyse. Neden uyandırmamış beni ya? Of. Neyse, çantamı alayım. Beni niye uyandırmadın? Ne bileyim ben. Neden söyleseydim? Geç kalacağım diye ödüm patladı. Aa, ne dinliyorsun? Ha. Suçlarımdan biri dinliyorum. Gerçekten çok güzel bir şarkı. Bakayım. Evet ya. Biliyorum benim, yani ben de <laughs> dinliyor olabilirim. <laughs> Ya dinlemek utanç verici bir şey değil ki. Neyse. Evet öyle. Hı. Yine sıkıcı bir gün beni bekliyor. Ne yapıyorsun? İyi. İyi misin sen? Her zamanki gibiyim. Her zamanki gibi en son uyanan ay benim. Yine en son uyanan sensin desene. Ha. Ha ne ya? Ne diyebilirim başka? Sabah sabah neden bu kadar üstüme gidiyorsun? Aa, sakin bir şey demedik. Öğretmen... Zil çaldı mı bu arada? Evet çaldı. Evet. Artık çok tuhaf bir şekilde.
Evet çocuklar. O zaman derse geçelim. Çünkü yani sınavlarımız başlayacak ve yetiştirmemiz lazım. Çünkü diğer sınıflar bizden önde. Diğer okullar yani bir sınıflar, o da biz. Evet, söyle Dora. Ee, hocam, hocam. Söyle dedim. Ya bugün acaba şey yapabilir miyiz? Kul e, kulağınıza söyleyebilir miyim? O söyle. Aa, gerçekten mi? O zaman çok iyi olur. Tabii ki de. Ama ne zaman dedin? Hmm. Tamam, o gün. O zaman hazırlarız bir şeyler. Ama e, bunu şey dersten sonra konuşsak dersin süresi bitiyor. Tamam hocam. Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Neden soruyorsun? Söylemeyeceğim. İyi. Söylemezsen söyleme. Bana ne? O zaman sorma. Evet, o zaman derse devam edelim yani kavganın sırası değil. Ders devam eder ve zil çalar. Çıkabilirsiniz. Ders ne? Ders ne? Matematik. Dan çıktık. Bilmiyorum. Ay. Nefret edeceğim bir ders. Ne? Tarih. Tarih bugün pazartesi. Tarih değil mi? Hayır. Hocam e, şey matematikten sonra hangi ders geliyordum? Kimya çocuklar. Kimya mı? Hayır. Hayır.
Of ya, yine şu kimya hocası geliyor ya, sinirim bozuluyor. Benim de of. Çocuklar, kimya aslında güzel bir ders. Neden böyle düşünüyorsunuz? Hocam, kimya hocası bize tak. Hani bana taktı. Bana da. Ee, bana da olabilir. Evet. Peki şey, şu çocuğun ismi neydi ya? Wednesday hocam. Wednesday. Ee, ona takmadı. Çünkü o hiç konuşmuyor. Ama hiç. Evet ya, o her derste hiç konuşmuyor nedense. Tamam. Neyse. Zil çalıyor şimdi çocuklar. Çaldı bile, ben gidiyorum. Görüşürüz. Yani diğer der, yani siz artık sizin dersinize girmek istemiyorum. Ya sizin kadar kötü bir sınıf görmedim ben ya. Pardon da hocam yani. Bir daha bismillah ya. Daha yeni sınıfa girmişsiniz. Azarlayı, azarlamadan duramıyorsunuz bizi ya. Size bakınca bile sinirler, sinirlerim bana geliyor. Şurama kadar geldi yani. Ay hocam ya, siz de var ya hemen her şey oy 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 oy. Hem siz niye bu kadar konuş bu kadar çok konuşuyorsunuz ve böyle konuşuyorsunuz? Sen sen ha sen hocanın ne dediğinin farkında mısın? Doğru. Disipline. Ay işiniz gelmeyince de disiplin. Oldu canım. Ben sizin iyi bir öğrenci olmanızı istiyorum. Siz püh, gençlik bitmiş. Püh. Ne? Doğru disiplin. Hmm. Var ya, bu sefer bitti. İlk geliş iki. Ha, o da doğru, neyse. Ama olsun. <laughs> Yine de bitti. <laughs> Eğer bir daha benim konuşmam hakkında konuşacak olursanız. Hı? Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun? Ben burada gülünecek bir şey bulamıyorum. Bulamıyorum. Neye gülüyorsun? Gülünecek bir şey bulamıyor musunuz? <laughs> Ya bugün neden bu kadar çok şımardınız ya? Ya! Sen de doğru disipline. <laughs> Neyse ya. Dersten kaytaracağım. <laughs> Evet. Dersimi işleyemedim ya. Gir ya gir. Bir de siz eksiktiniz artık kimseniz. Hocam geldim. Niye ağlıyorsun? Hocam disiplin sana kızdı mı? Hayır kızmadı. Gelirken bir kedi gördüm. Miyavlıyordu. Hı? Buna niye ağlıyorsun? Ama acıklı acıklı miyavlıyordu. Kim bilir ona ne oldu? Kızım saçma sapan şeylere ağlama ya. Git bir elini yüzünü yıka. Neden ağlıyorsun pisicik? Neden ağlıyorum ben ya? Senaryo gereği. Tamam. Neyse. Dersten de kaytarmış olduk. Tık tık tık. Gel. Neyse ben devam edeyim. Evet. Şuradan şu olacak. Ders. Daha dersimi kırk demeden bitirdiniz ya. Size hayran var. Sınıf öğretmeninize konuşacağım.
Zaten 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 dört dersiniz var. İkisini matematik alıyor. Tekini kimya. Püh ya, bu dersler bitmiş. <laughs> Hoca gerçekten delirdi ya. Hayır söyleyeyim. Zaten bu kimya hocasını atacaklarmış. Çünkü çok deli bir öğretmen. Bizden önce gelen e, şeyler de beşinci sınıflar da böyle. Ay beşinci diyeyim. O lise birinci sınıflar da böyleymiş. Yani çok şikayetçi oluyorlarmış, atılacaklarmış. Hatta onlardan da önce, onlardan da önce yani bu kariyerinden geldiğinden beri öğrenciler çok şikayetçiymiş bundan. Aa, ee, bir şeyini bulup atılacakmış. Bir şey diyeceğim Dora. Efendim hanım. Şey, müdür aynı şey sana da dedi değil mi? Ne, kimya hocası hakkında kime? Evet, atılacakmış falan filan. İş, evet evet ben de onu şeye anlatıyordum zaten Alex'e. Yani çok tuhaf değil mi ya? Ama gerçekten biraz kafadan gidik hoca. <laughs> Onun hakkında böyle konuşmamız da çok iyi değil ama neyse. <laughs> Lütfen ders ne? Ders ne mi? Bu dersi unutur musun? Ne? Beden! Yaşasın. Beden hocası da çok güzel bir hoca. Evet. <laughs> Yerlerimize oturalım. Kitaplarımı yerine koyacağım. Oturalım. Evet çocuklar. Dersimiz beden. Hihi, çok güzel. Ee, evet arkadaşlar, bu da kesiyoruz. Part iki için tam beş abone. Görüşürüz.